Şimdi bir kar kürenin kar yağışına bir bakar mısınız?
O saatte gitmişsin ben senin arabana. En azından sözünde durabilen.
Çok güzel değil mi?
Ciddiyet sürebilen.
Şimdi yine sallıyorum. Bakın aldım şu an.
Seyran ne güzel işte bak. Esma annemin sesi de güzel geliyor galiba.
Sallıyorum. Salla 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 salla.
İyiymiş belli ki.
Çalkala çalkala.
Yanımda ben varım.
Şöyle.
Hava mis. Arabamız sıcak.
Şimdi kar sallığın içine bir bakın ya.
Seni biraz tutuyorum artık. Bir ufak taklasın falan mı yani ha?
Çok güzel bir kar yağıyor şuna.
En azından bir süreliğine.
Resmen bir fırtına oluştu. Çok güzel. Bakın arkadaşlarım şimdi böyle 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 yapınca hemen bir kar dağısı oluyor. Bakın. Şöyle biraz yaklaştırayım kar yağdığını.
Şehmuz ne oluyor? Niye bu kadar koruma var? Nerede kızlar?
Biraz yakınlaştırıyorum.
Babanın haberi var mı burada olduğundan? Ne başımıza iş almıyor.
Bakın karlar akıyor.
Ne oluyor Şehmuz?
Halis Korhan'a ufak bir hediye.
Bunu biraz daha yaklaştırayım.
Sana olur.
Yavuz bakmayacaksın herhalde.
Şimdi bakın sizin tarafınızda yapıyorum.
Benim oğlum da orada.
Vallahi nerede denk gelirse artık.
Koydum.
Oğluna söyle de dediğini korumaya kalkmasın.
Bakın çok iyi.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Karlar akıyor, karlar akıyor ya.
Ne yapmaya çalışıyorum?
Akıyor karlar.
O bana ne yaptıysa aynısını
Kardan akar gelmiyor.
bana attığı tokadın bir katını alacak benden.
Çapkını.
Tamam o zaman.
Nereye?
Ben de kar küresi.
Şu şişeyi götür yerine ya.
Bir dakika.
Orhan kaç yaşında senin haberin var mı?
Yalı çapkını mı kar mı? Yoksa değil. Bakın. Karın yapılışı böyle. Yalı çapkını şöyle. Hangisi daha? Yorumlara bekliyorum. Bence benim oyun şey diyorum. Kar küresi. Bir şimdi ben gözükeceğim.
Ay!
Arkadaşlar kar küresi gördüğünüz üzere. Kar küresi şu an dümdüz duruyor. Şöyle. Kar küresi şu an dümdüz duruyor. Böyle böyle yapınca onlar daha çok havalanıyor. Resmen çiçekler böyle uçuyor. Yani bunun neresi güzel?
Nereye kayboldun be adam?
İki kez yapınca daha çok güzel oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10.
Telsiz de kapatmış amirim. Ulaşamıyoruz. Kesin yine tek başına bir iş peşinde.
Böyle.
Durdurmak lazım.
Bunlar da karlar akıyor.
Mehmet komiseri mi durduracağız?
Evet. Niye?
O kim?
O bir şeyi kafasına koydu mu yapar.
Gördüğünüz.
Yeni komiser mi geldi yani filme?
Nasıl durduracağız amirim?
Daha henüz gelmedi.
Daha nerede olduğunu bile bilmiyoruz.
Bakın şöyle karlar akıyor ya.
Özel harekat şimdi bu.
Ben bunu inmem bırakalım.
Bir yolu var. Hazırlanıyor.
Ya bunlar tuvaletim gelene kadar, bitene kadar da gelirsem bir puan alacağım.
Baş.
Şunun güzelliği. Yani ne desem bilemiyorum.
Ha baba, ben de sana bir şey soracaktım. Ne oldu?
Şöyle şöyle.
Hayrola? Bizim karakolda bulduk.
Kimde bu var?
Burada adres yazıyor.
Hatta kimde kışkırtı var?
Levon Çengelköy.
Benimki şöyle.
Numarası var mıymış?
Ben bu adamı tanıyorum.
Çok dikkatli basın bir kar yağarken madem öyle gözüküyor ben böyle gözüküyorum.
Emanetçi Leo. Sordum, bizimkilerle alakası yok.
Bu arada kanalıma abone olmayı.
Bir tetikçi mi düşürdü diye düşündük ama sanmam.
Ya hayır hayır. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bence birisi bize haber göndermiş Şefik abi.
Bakın hem bunu
Nasıl yani?
karın yağışına bakın. Şöyle karın yağışına bakın. Biraz daha karın yağışı.
Hayırlı işler.
Şu an bitse artık.
O adamı ne ettiler, yaralı adamı?
Sağ olun. Buyurun.
Levon Bey'e bakmıştım.
Bitiyor şuraları şöyle.
Bir emaneti vardı da.
Bitti.
Babam artık dükkana gelmiyor.
Polise mi verdiler?
Kar mı?
Ya peki
Nerede bulabilirim kendisini?
Yol için.
ne yapacaksınız acaba kendisiyle?
Yoksa ben mi? Bence hepimiz.
Ne oluyor? Baba sen çıkmazsa
Bye bye.
Sen Levon Bey.